Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere milli mücadelede emeği geçenleri rahmetle anar, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının yüzüncü yılını ve yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı en içten duygularımızla kutluyoruz. Şimdi sizlere şiirimi okuyacağım. Bugün yirmi üç Nisan, toplandı bütün vatan, Millet Meclisimize Atatürk oldu başkan. Kaldırdı hasta yurdu, yılmaz bir ordu kurdu. Türk'ün şanlı sesini dünyalara duyurdu. Yükseldi bayrağımız, koparıldı bağımız. Sultandan ayrılınca kurtuldu topraklarımız. Türk çocuğu gül, sevin, yaşa yurdunda emin. Bugünü an bayram et, bugün senindir senin. Şimdi sizlere özel olarak hazırladığımız yirmi üç Nisan gösterisi var.
La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. İstedim ki sokakta asık suratlı kalmasın. Büyükler büyüdükçe, büyükler büyüdükçe gülmeyi unutmasın. Bir merhaba ile selamladım insanları. Okul yolunda gördüğüm minik karıncayı. Yaşım küçük ama içimdeki kıpırtıyı biraz neşe katıp büyüklere size veriyorum.
Sevgili arkadaşlarım, değerli öğretmenlerim. İlk başta yirmi üç Nisan'ınız kutlu olsun. Gördüğünüz gibi ben e, böyle camımızı süsleme gereğinde duydum. Bence siz de süslemelisiniz. yirmi üç Nisan yüzüncü yılımızı hep birlikte kutlayalım. Evde olsak da olmasak da. Görüşmek üzere. Bugün yirmi üç Nisan. Toplandı bütün vatan Millet Meclisimize. Atatürk oldu başkan. Kaldırdı hasta yurdu. Yılmaz bir ordu kurdu. Türk'ün şanlı sesini dünyalara duyurdu. Yükseldi bayrağımız, koparıldı bağımız. Sultandan ayrılınca kurtuldu toprağımız. Türk çocuğu gül sevin, yaşa yurdundan emin. Bugün an bayram et, bugün senindir senin.
yirmi üç Nisan, bir bayram var Nisan'da, hediyedir çocuklara. Hiç merak ettiniz mi? Nedir anlamı acaba? Bir millet var ezilmiş, Atatürk yeter demiş. Türk halkı inanmış, çalışmış ve başarmış. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide egemenlik verilmiş millete. Meclisimiz açılmış, teşekkürler Atatürk'e. Bugünün çocukları, yarının aydınları. Atam sana söz, koruyacağız armağanı.
Türkiye Cumhuriyeti kurucusu Mustafa Kemal Atatürk, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. yirmi üç Nisan karanlıktan aydınlığa kavuştuğumuz gündür. Duyun yer gök inlesin, duysun sesimizi cihan dinlesin. Ben Türk çocuğuyum, yer gök inlesin, duysun sesimizi cihan dinlesin. Hürriyeti armağan etti bana atam, ellerimle yükselecek emanet vatan. Bayrağım kızıl alev parlıyor, benimden aldığım güç benim. Açtı bize yolu Mustafa Kemal, yüz yaşında egemenliğim benim. Açtı bize.
Atam seni çok seviyorum. Sen bizim yolumuzu aydınlattın. Biz de senin yolundan devam edeceğiz. Sen sen bizi kurtardın. Biz de seni anacağız. Se, seni seni görmek istemiştim ama göremedim. Çünkü sen bizi çok önceden kurtarmıştın. Ama yine de seni kalbimizde yaşıyorum.
Duysun sesimizi tüm dünya, yer gök inlesin. Bugün bizim günümüz, herkes dinlesin. Duysun sesimizi tüm dünya, yer gök inlesin. Bugün bizim günümüz, herkes dinlesin. Bugün bayram, bugün yirmi üç Nisan. Atatürk'ten bir armağan, yirmi üç Nisan. Bugün bayram, bugün yirmi üç Nisan. Kutlu olsun bu bayram, yirmi üç Nisan. Bizler el ele ve kardeşçe hep birlikteyiz. yirmi üç Nisan bugün çok sevinçliyiz. Bizler el ele ve kardeşçe hep birlikteyiz. yirmi üç Nisan bugün çok sevinçliyiz. Bugün bayram, bugün yirmi üç Nisan. Atatürk'ten bir armağan, yirmi üç
Nisan.
Şu yirmi üç Nisan, şu yirmi üç Nisan'ı ne kadar çok severim. Neden diye sorsalar kendi bayramım derim. Hiçbir bayram veremez bana onun tadını. Atam çocuk bayramı koymuş onun adını. Yaşı yirmi üç Nisan, sevinmeyen yok inan. Saçtığın mutlulukla neşe doluyor her yan. Sevgili çocuklar, yirmi üç Nisan bayramınız kutlu olsun.
Bu yıl yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın yüzüncü yılını kutluyoruz. Her ne kadar okulda olamasak da evlerimizde bu etkinliği gerçekleştireceğiz. yirmi üç Nisan bütün çocuklara kutlu olsun.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Bayramımızı Mustafa Kemal Atatürk bizlere ilan etmiştir. Covid on dokuz yüzünden bu yıl beraber kutlayamasak da sonuçta hep bir, birbirimizi çok seviyor ve yan yana kutlamış olacağız. Covid on dokuz virüsü nedeniyle okullarımız tatil oldu. Tatil olmasına birazcık üzgünüz ama yine de yirmi üç Nisan'ı beraber kutlayabiliriz. Kutlayacağız. Kutlamayı da unutmayacağız. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Bayramı'nı beraber kutladığımız sürece kalplerimiz yan yana beraber atacak. yüzüncü yılımız kutlu olsun.
Bayram, bir bayram geliyor. O bayram yirmi üç Nisan. Evde ama hep beraber kutlayacağız. O gün kalbime beyaz bir yıldız çiziyorum. Yanına da bir ay koymayı unutmuyorum. Kalbimde bir bayrak belirliyor. O bayrak Türk bayrağı. Şehitlerimizin kanı. Bugünlerde bizim için çalışan sağlık çalışanları. Uzaktan ama gülümsetecek askerlerimizin desteği ve daha fazlası bizim için çalışıyorlar. Geçecek bugünler, yeter ki sen evde kal. El ele tutuşup kutlayacağız yirmi üç Nisan ve bayramlarımızı.
Öğretmenim, sevgili arkadaşlarım, yirmi üç Nisan'ınız kutlu olsun. Size kısaca, sizlere kısaca Atatürk'ün hayatını anlatmak istiyorum. Atatürk'ün hayatı bin sekiz yüz seksen birde Selanik'te doğdu. Annesi Zübeyde Hanım, babası Ali Rıza Efendi'dir. Sırasıyla Mahalle Mektebi, Şemsi Efendi Okulu, Selanik Mülkiye Rüştiyesi, Selanik Askeri Rüştiyesi, Selanik Askeri İdadisi, Harp Okulu ve Harp Akademisi'ne gitti. bin sekiz yüz doksan üç yılında Askeri Rüştiye'de okurken matematik öğretmeni tarafından adına Kemal ilave ederek Mustafa Kemal adını aldı.
Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'ndan yenik ayrılınca Mondros Ateşkes Antlaşması imzalandı. Bu antlaşma uyarınca vatan topraklarının işgalini başlaması üzerine Mustafa Kemal on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıkarak milli mücadeleyi başlattı. Mustafa Kemal T B M M'yi yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni kurdu. Meclis ona Atatürk ismini verdi. Mustafa Kemal Atatürk Cumhuriyeti ilan etti. Çocuklara yirmi üç Nisan'ı verdi. Atatürk bin dokuz yüz otuz sekizde dünyaya gözlerini yumdu. Şimdi size şiirimi okuyacağım. İşte yirmi üç Nisan, yirmi üç Nisan, sevinmeliyiz hepimiz. Taş, taştı bugün neşemiz, eğleniriz güleriz, geldi yirmi üç Nisan. Süsleriz biz her yana, geldi çocuk bayramı. Atatürk'ün armağanı, yaşa yirmi üç Nisan.
Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bugün bir meclis kuruldu, ardından padişah kovuldu. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan, yoksa tutsak olurduk sen inan. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
yirmi üç Nisan. Değerli öğretmenim, sevgili arkadaşlar. Bugün çok önemli bir gün. Atamız önderliğinde büyük mücadelelerden sonra yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açtı. Egemenlik tamamen bize ve millete geçti. Bu önemli günde çok güvendiği biz çocukları yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı olarak bizlere armağan etmiştir. Bizler de bu önemli günü coşkuyla kutlamalıyız.
İşte yirmi üç Nisan. Geldi yine büyük bayram. İnsanlara neşe katan atalarımızdan armağan.
Süslendi her yan. Baktım her taraf süslü, sokaklar dolu insan. Dedim anne bu neden? Dedi yirmi üç Nisan. Temel bayrammış inan, kutlu olsun kardeşim. Geldi yirmi üç Nisan.
yirmi üç Nisan. Sevinçiz hepimiz. Taşı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz. Geldi yirmi üç Nisan. Süsleriz biz her yanı. Geldi çocuk bayramı. Atatürk'ün armağanı ya- yaşasın yirmi üç Nisan.
Öğretmenim ve değerli arkadaşlarım, bu yıl yirmi üç Nisan'ın yüzüncü yılını kutluyoruz. Ama içimde bir bur-, burukluk var. Çünkü yirmi, okullar kapalı, yirmi üç Nisan'ı o yüzden kutlayamıyoruz. Çok üzgünüm.
Bir güneş gibi aydınlatırız karanlık ufukları. Bir güneş gibi aydınlatırız karanlık ufukları. Sevgi, saygı, umut doluyuz. Doğruluktan şaşmayız. Sevgi, saygı, umut doluyuz. Doğruluktur yolumuz. Ufukları hep biz hep yukarı. Hem çalışkan hem dürüst. Atatürk çocukları. Gözümüzün ufukları. Hep aşağı hep yukarı. Hem çalışkan hem dürüst. Atatürk çocukları. Çocuklarıyız, sönmeyen ışıklarız, Doğruluktan şaşmayız. Sen hiç unutmayız.
Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yüzüncü yılı kutlu olsun. yirmi üç Nisan, tüm dünya çocukları yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Hoş geldin yirmi üç Nisan. Günlerdir yolunu bekledik durduk. Sen geleceksin diye çiçek açtı. Bahçelerdeki bütün ağaçlar, leylekler yuvalarına döndü. Toprak ısındı, uyandı karıncalar. Çoluk çocuk yollara döküldü. Bugün sevinç içindeyiz hepimiz. Bayraklarla süsleniyor balkonlar.